Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için üç dört beş yayınları A Y T branş denemelerinin altıncı denemesinden çok güzel bir integral sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ilk olarak bir fonksiyonun türevinin tekrar integralini aldığınız zaman türev ile integral birbirini götürecektir. Yani şöyle diyebilirim. İntegral f'in türevinde x dx dediğim zaman burada türev ile integral birbirini götürecek ve sadece arkadaşlar fx kalacaktır. Bir de tabi artı c sabiti gelecek. Eğer bu belirli integral ise, yani sınırlarım a'dan b'ye olmak üzere f'in türevinde x dx ise yine türev ile integral birbirini götürecek. Sadece fx kalacak. Fakat belirli integral olduğu için, yani sınırlarım a'dan b'ye olduğu için bu fx fonksiyonunda önce b'yi getirip yerine yazacağım. Sonra da arkadaşlar a'yı yerine yazıp birbirinden çıkarınca integralin değerini hesaplamış olacağım. İkinci olarak da arkadaşlar integral eğrinin altında kalan alandı. Yani size bir tane fonksiyon verdiği zaman y eşittir fx fonksiyonu verdiği zaman sınırlarım da a'dan b'ye olmak üzere fonksiyonun A B aralığında ve x ekseniyle yapmış olduğu şu bölgenin alanını integral yardımıyla buluruz. Bu bölgenin alanını arkadaşlar integral a'dan b'ye fx dx şeklinde bulabiliriz. Son olarak da türevden bir kural vermek istiyorum arkadaşlar. Çarpımın türevi, hatta direkt x çarpı fx fonksiyonunun türevini size vermek istiyorum. Bunu ezbere bilirseniz arkadaşlar çok işinize yarayacak ki burada da işime yarayacak. Bakın hemen bunun türevini alınca birincinin türevi yapıyorum arkadaşlar. Çarpımın türevi, yani x'in türevi bire eşittir. Çarpı ikinci yani fx artı birinciyi aynen yazıyorum ve ikincinin ikinci çarpanın türevini alıyorum. F'in türevinde x olmuş oldu. Bakın şimdi şu kalıp burada karşıma çıkıyor. Yani ben bu soruda arkadaşlar bunu mutlaka kullanacağım. Ona göre şimdi soruyu çözmeye başlayabiliriz. sıfır bir aralığında pozitif değerli ve türevli bir f fonksiyonunun x ekseni ile arasında kalan bölgenin alanı altı birim karedir. Hemen bu ne demek istiyor arkadaşlar, onu bir yazalım. Yani bu diyor ki bana integral sıfırdan bire fx dx eşittir altı demek istiyor arkadaşlar. Şuradaki kuralı kullanmış oldum burada. Devam edelim şimdi. F birin de on iki eşit olduğunu söylemiş. Buna göre sıfırdan bire x çarpı f'in türevinde x dx ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar ben şu an bu haliyle bu integrali alamam. Yani burada laptü diye bir kuralım vardı, onu kullanacağım ama o müfredat dışı olduğu için onu size kullanamam. Onu kullanamayacağım için arkadaşlar şurada bana verilen ifadeyi kullanmam lazım. Yani x çarpı fx'in türevinin açılımını ben biliyor olmam lazım ki şuradaki x çarpı f'in türevi x'e fx ekleyip fx çıkarırsam eğer fx artı x çarpı f'in türevinde x'i elde ederim. Bu da zaten x çarpı fx fonksiyonunun türevi olmuş olur. Yani bunu şöyle düzenliyorum tekrar. sıfırdan bire x çarpı f'in türevinde x'e artı bir fx ekliyorum ve eşitlik bozulmasın diye tekrar bir fx çıkaracağım arkadaşlar ve dx diyeceğim. Şimdi şurası neyin açılımı oldu? X çarpı fx fonksiyonunun türev açılımı oldu. Yani integral sıfırdan bire x çarpı fx'in türevi dx diyelim arkadaşlar. Bunu bir de parçalamak istiyorum şöyle. Eksi integral sıfırdan bire Fx dx olmuş oldu. Şimdi şurada arkadaşlar türev ile integral birbirini götürecek ve x çarpı fx kalacak ama sınırlarım sıfırdan bire eksi integral sıfırdan bire fx dx de zaten altıya eşitti. Onu da getirip burada yerine yazabilirim. Eşittir diyorum. Önce x gördüğüm yere bir yazdım. F bir elde ettim. Sonra x gördüğüm yere sıfır yazınca sıfır çarpı f sıfırdan sıfır gelecektir. Eksi altı oldu arkadaşlar. F bir de bana on iki olarak vermişti zaten. on iki eksi altıdan sonucum ne gelmiş olur? altı gelmiş olur diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.